Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Emili ve bugün sizinle birlikte oda vlogu gelecekti ve ben de sözümü tuttum, babalar sözünü tutar. Ve arkadaşlar bugün odamı size göstereceğim. En çok da dolabımı göstereceğim. Böyle. Şimdi başlayalım mı? Hiç ben burayı hiç göstermeme gerek yok. Söyle normal. Zaten videolardan hep görüyorsunuz. Araba böyle normal falan. Şimdi ilk önce ben böyle başlıyorum. Nereden başlasak? Yukarıdan. Şimdi açıyorsun. Hoppa. Vay vay. <laughs> Çok iyi. Bakın. Burada benim param var. Neyse bunu da buraya koyuyorum. Buraya koyuyorum. Ondan sonra böyle şeylerim var. Futbolla ilgili mektuplar. Açmayacağım. En sevdiğim futbolcu. Tanıyanlar tanır. Icardi. Böyle göstereyim. Dağıldı ya. Neyse tamam. Şimdi benim için en önemli şey kitap. Kitapları en son göstereceğim. Arkadaşlar ben bunu daha 2 hafta önce aldım. Şu an burada 50 tane falan var. Hatta daha çok var. Ben biriktiriyorum bu arada. Eskiden benim 200 tane vardı. Onları ben maalesef kaybettim. Çöpe atmıştı annem. Bana sormadan bir de. O yüzden ben yine biriktiriyorum. Bu sefer hedefim 200 falan yine. Bakın iki tane aynı gelmiş. Şöyle bayağı var ya. Messi de vardı da görünmüyor şimdi. Bayağı var benim. Bakın. Bunu tanıyor musunuz Gavi? Ondan sonra aynı. Bakın aynı. Bir de bu var. 3 oldu. Neyse bunları öyle gösteriyorum. Bir de not defterim vardı. Nerede? Futbol not defteri. Bu böyle. Bu böyle arkadaşlar. Ondan sonra burada bir tane daha vardı. Bu da benim not defterim. Futbol not defterim. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları dağıttım ya. Ben bunları toplayacağım. Ondan sonra video tekrar başlayacağız. Evet arkadaşlar topladım. Koyuyorum. Dağıtmamız gerekiyor. Dağıtmayacağım. Daha ben bunları 2 gün önce topladım. Cuma günü. Yani hiç dağıtmama gerek yok bence. Koyuyorum böyle. Tamam. Şimdi geldik arkadaşlar. Düşmedi. Kitaplarım böyle benim. Test kitabı. 5. sınıf. Ondan sonra böyle kitaplarım var burada. Burada defterlerim. Evdeki kalemlerim. Şimdi kitaplarıma bakıyoruz. Benim çok kitabım yok. Aslında pardon çok var da. Ama hepsini okumuyorum ya çok.
Mesela en son ben 4 gün önce kitap okudum. Her gün okumam gerekiyor da bugünlerde çok kitap okumuyorum. Zaten okulda her gün okuyoruz. Böyle bakın. En sevdiğim kitap burada anne biliyor musunuz? Bu. Bu kitap değil de böyle. Fotoğraflar var. Burada da böyle yazılar var. Bayağı var ya. Bir 60 sayfa 70 sayfa falan. Bakın. Ay yere düştü. Bakın. En iyisi bence bu. Birinci bu arkadaşlar. Tamam mı? İkinci kesinlikle bu. Bir köy var uzakta. Arkadaşlar o kadar iyi ki kaç sayfa? 178'e kadar gidiyor. Bir de arkadaşlar bu böyle bölüm bölüm. Bunda 15 tane bölüm var. Bir dakika. Evet burada hatırlıyorum. Şimdi bekleyin. Heh. Bakın. İkinci bölüm ya. Daha bunların çok bölümleri var. Toplam burada 15 tane bölüm var. Ondan sonra üçüncü bu. Futbol şeyi. Dördüncü bu. En sevmediğim bu. Mauro Icardi adamdı. Tekrar bunları topluyorum. Ve arkadaşlar burada böyle kitaplarım var. Din kitapları. Burada da böyle benim sözcüklerim var. A, B, C falan. Yani bunlar da not defterleri. Öyle çok da bakmaya gerek yok. 4 tane falan var. Şimdi burasını da gösterdim. Sıra geldi buraya. Hoppa. Oo. Burada da böyle serilerim var. Resim serileri en çok arkadaşlar. Bunları böyle yaparım. Zaten toplayacağım yine. Bakın. En sevdiklerim. Böyle bir video görebilir ama İdil ile yapacağım. İdil ile resim yapma şeyi bunlarla yapacağız. Çok iyi baksana. Pembe en iyisi. Bak en kötüsü bence sarı. Kötü görünüyor. En iyisi pembe görünüyor. Ama boya olarak en iyisi sarı. Koyuyorum. Çok da bakmaya gerek yok. Burada benim kalemliğim var. Gazeteler var. Resim defterim. A4 kağıdı. Bu arada sınıfta hep A4'leri ben veriyorum. En çok bende var. Böyle arkadaşlar yani buraya çok da bakmaya gerek yok dedim ama bayağı baktık bence. Ayakkabım, saç yapma şeyi. Zaten saçımdan belli. Islak mendil, peçete, mendil. Yani böyle sıra. Sıra diyorum sandalye. Hoppa hoppa yatak. Böyle balkona doğru. Yani arkadaşlar zaten İdil'le biz hep burada videolar çektik biliyorsunuzdur. Bakın bu şu an dağınık ya. Ama araba böyle. Böyle benim ceketlerim, montlarım var. En çok da benim değil de. Mesela bakın bu benim. Bu da benim bakın. Bu benim. Bu da benim iki. Bu benim değil ya. Ben bunu kullanmıyorum. Bunu sarmayacağım. Şu an burada benim 3 tane var ya. Burada da biraz döküldü. Oradan da 4 tane ceket falan var. Şimdi size göstereceğim şey arkadaşlar.
Kesinlikle bundan alın. Bu arada arkadaşlar yakında İdil'in e-okuluma bakacağım. İdil'in e-okuluna baktık. Sıra bence bende. Bakın İstiklal Marşı'yı bile bu kadar çok iyi ya. Bakın tüm dersler var. 5. sınıfım bu arada. Türkçe, matematik, fen bilimleri, din, Kur'an-ı Kerim, İngilizce, sosyal bilgileri, bilişim falan. Tüm hepsi var arkadaşlar. Mükemmel. Cevapları var da hiç bakmıyorum cevaplarına. Tamam. Bir de sıra geldi dolaba. Ve arkadaşlar benim en sevdiğim şey sapka. Çok iyi. Ondan sonra hoppa hoppa görüyorsunuz. Yani çok da anlatmaya gerek yok. Bu da benim. Aa, bir dakika çıkacağım. Bu da benim eski öğretmenim bu arada. 4 sene 5 sene oldu. Vay be, zaman nasıl geçiyor. Neyse arkadaşlar bence artık yeter. Ben artık kapatıyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin. Yorum atın, görüşürüz.